Alfabeler konusundaki son dersimize geldik. Bu dersimizde de ünlü damgaları işleyeceğiz. Ünsüzleri tamamladık. Bu ünlü dersleri, ünlü damgaları da tamamlayarak alfabe konusunu bitirmiş olacağız. Şimdi alfabe konusunda da yine daha önceki derslerimizde değindiğimiz gibi bizde büyük küçük harf yok. İnce kalın harfler, damgalar bulunuyor. Ama burada da e, damgaya incelik ve kalınlık değerini veren e, ünlünün kendisi değil. Çünkü Latin alfabesinde genelde öyledir. E, ince ya da kalın yapan ünlüdür. Burada ise tam tersine ünsüzlerin durumu bu ünlü damgalara incelik ya da kalınlık niteliği veriyor. Şimdi bu e, damgalarımıza yer vereceğiz. Onları bir bir işleyeceğiz. Ama öncesinde bizim Latin alfabesindeki ince kalın ayrımının nasıl yapıldığına dair şöyle tarihi bir bilgi vereyim. Şimdi geçmiş dönemde e, bu işe karar veren atalarımız, e, gerçi çok büyük atalarımız olmuyor yakın zaman ama e, şöyle e, ünlüleri yazmışlar ve demişler ki bu noktasız olanlar kalın olsun. Bunun noktalı biçimleri e, noktalı biçimleri de şöyle nokta eklendiğinde de bize ince sesi versinler diye bir karar almışlar. Şu harf size belki biraz yabancı gelebilir. E, bu harf e, çok noktalı olduğu için, yani yazım sırasında artık işlevselliği bulunmadığı için daha sonra şununla değiştirilmiş. Şunlar zaten tanıdıklar. E, dikkat ederseniz noktalılar incedir, noktasızlar kalındır. Yani bu Latin alfabesindeki geçiş sürecinde de bu e, büyüklerimiz ge-, geçmiş dönemde böyle benzerliği bu şekilde ilişkilendirmişler. Şimdi biz bunu yazılarımızda da görüyoruz. Şöyle ki, şimdi tabi bu arada ünlülerin böyle görsel hafızada aklımızda kalacak örnekleri yok ama birbirleri üzerinden türediklerini görebiliyoruz. Tabii yine buna geçmeden önce e, şu ses ilişkilerini de bilmek lazım. Örneğin A'nın biraz dar hali nedir? U. Ya da I'nın biraz geniş hali nedir? U. U'nun geniş hali nedir? O. Bunu biraz daha kafamızda netleştirmek için şöyle diyebiliriz. Örneğin çat diye bir ses ile, bakın bu A'nın biraz daha dar halini kullanıyorum. Çıt arasında bir fark var. Yani çatlamakla çıtlamak arasındaki o ince ayrımı hepimiz biliyoruz. Ya da çut ya da çot. Mesela çot deyince daha büyük bir ses, daha büyük bir yankı görüyoruz. Ya da işte pat, patlamak ya da pıtlamak, potlamak, putlamak. Bu ses incelikleri, kalınlıkları ya da genişlikleri bu, bu tarz yansıma seslerde kendisini çok daha net belli ediyor. Dolayısıyla Şöyle bir damgamız olacak. Bu hem I hem de İ yerine geçecek. Öncelikle bunu bir harf olarak, bir damga olarak kaydedebilirsiniz. Bakın hem I hem İ yerine geçecek. Bunu ünsüzlerin durumuna göre yazım kurallarında göreceğiz. Bu şekilde not alabilirsiniz. Şimdi bu bize I, I sesini verecek. I, I sesinin, yani aynı zamanda şu A ile I arasındaki olan ilişki aynı zamanda aynı zamanda E, I arasında da bulunuyor. Bakın dolayısıyla bizim şu I damgamıza şöyle bir ekleme yapıldığında, şurasına bir ekleme yapıldığında ortaya şöyle bir damga çıkar. Bu da bize hangi sesi verecek? A, E sesini verecek. Böylelikle iki damga gördük. Birincisi burada, birincisi. İkinci damgamız A, E sesini veren, I, I sesini veren şu damga, A, E sesini veren şöyle bir damgamız bulunuyor. Şimdi yine burada ne dedik? U'nun daha yuvarlak biçimi O'ydu. Benzeri şekilde Ü'nün de Ö biçiminde daha geniş bir durumu bulunuyor. Peki bu ses değişimlerinde şimdi I, I'nın şöyle yanına bir çizgi ekledik. A, E'yi oluşturduk. Bu I'yi devam ettirelim. Bakın atalarımız bu ses dönüşümlerini damgalara çok güzel şekilde yansıtmışlar. Şöyle bir ekleme yapılmış. Ortaya şöyle bir damga çıkmış. Bu da bize Ü sesini veriyor. Bakın şu damga üzerinden böyle bir damga türetilmiş. Yine şöyle bir damga türetilmiş. Yani kök bir damga alınmış. Bunun sağına soluna çentikler eklenerek yeni ses değerleri atanmış. Şimdi Ü'nün de daha geniş bir biçimi olan şu, şu sesi görelim. Şimdi bu Ü'ydü. Ü'nün daha geniş biçimi ne olacak? Ö. Peki Ö sesini nasıl türetmiş atalarımız? Ö sesinin de şurasına şöyle simetriyi, bakışık, bakışı diyeceğimiz bir çentik eklenmiş. Ortaya şöyle bir simge çıkmış. Bu da bize Ö sesini veren damga olarak karşımıza duruyor. İ'nin şöyle uç kesimine bir çizgi ekleniyor. Ü damgası oluşturuluyor. Ü damgasının şöyle şurasına bir çizgi ekleniyor. Şu yukarıdaki çizginin simetriği, bakışı diyebiliriz. Ortaya şu damga çıkıyor. Bu da bize Ö sesini veriyor. Devam edelim. Bizim şöyle bir damgamız var. Bu bize U sesini verecek. Yeni bir damga olarak kaydedebilirsiniz. Tabi U'nun daha geniş biçimi olarak ne demiştik? U'nun daha geniş biçimi olarak, daha yuvarlak biçimi olarak O damgası var. Dolayısıyla da O damgasını da atalarımız ne yapacaklar? U damgasına bir ekleme yaparak şöyle uç kesimine şöyle bir ekleme olduğunu düşünün. Ve ortaya şöyle daha net, keskin bir harf olarak gösterelim. Ortaya şöyle bir damga çıkacak. Bu da bize O sesini verecek. Bunlara ek olarak son bir ünlü damgamız var. Yazıtlarda, özellikle Orhun yazıtlarında Çok az kullanılan, e, hatta Orhun yazıtlarında görmüyoruz. Genelde Yenisey yazıtlarında görüyoruz. Şöyle bir simgemiz var. Bu bize kapalı E sesini veriyor. Bu Orhun yazıtlarında bulunmuyor. E, ırk bitikte bulunmuyor. E, sadece genelde, hatta büyük olasılıkla da diyeyim, Yenisey yazıtlarında karşımıza çıkan bir E sesidir. E ile E ile İ arası bir sestir. E, bir önceki derslerimizde sözünü etmiştim. Özellikle Azerbaycan'da sıkça kullanılır. Türkiye Türkçesinde dilimizde vardır ama alfabemizde olmadığı için ayırt edemeyiz. Ama e, yazıtlarda bulunduğu için bunu da şöyle not defterimize e, damgalar arasına ekleyelim. Böylelikle ünlüler kısmını da bitirdik. Ünsüzleri de bir önceki dersimizde tamamlamıştık. Alfabe konusu tamamlandı. E, alfabe konusunu e, iyice pekiştirdikten sonra yazım kurallarına geçebilirsiniz. Bir sonraki dersimizde yazım kurallarıyla devam edeceğiz.